22. İnsan yarımdır. İnsan tam bir yarımdır. Erkeği kadın, kadını erkek tamamlar. Bu tamamlanıştan ise yeni yarımların hasıl olması sağlanır. 23. Şehvet. Şehvete düşkünlük anı insanın diğer yarısına düşkünlük anıdır. 24. Tali planlar. Tali planlar asli planların bittikleri yerden başlarlar ve ilk tali plan en son asli planın kabalaşmış manevi değerlerinin daha da kabalaşmasından hasıl olan ilk madde zerreciklerinin başladıkları yerden başlar. İnsani idrakle her bakımdan sonsuzluklar üzerindeki sonsuzluklarla tasavvur edilebilecek ilk tali plan, yani manevi değeri en yüksek tali plan, maddelidir ve akılların alamayacağı boşlukları doldurur. Bu muazzam boşlukta kainatları da ihtiva eden, insani idrakle sonsuzluklar arz eden ve sonsuzluklarla bile izahı mümkün olmayan büyüklüğün içerisi ilk tali plana göre çok daha ağır ve fazla madde ihtiva eden ser denilen çok ince bir madde ile doludur. Serin içerisinde de kainatlar bulunmaktadır ve kainatı dolduran ince madde, maddi ve manevi değerleri bakımından diğerlerinden farklıdırlar. Kainatların esas maddesindeki bu farklar, kainatlar arası farkları meydana getirir. İşte dünyanın mensubu olduğu güneş sistemini diğer güneş sistemleriyle birlikte ihtiva eden kainatı diğer kainatlardan ayıran esir denilen çok ince bir maddedir. Esir, dünyanın da tabi olduğu kainata ana hususiyetlerini veren manevi, maddi bileşikli çok ince bir duman halindedir ki, insanlar bu maddenin ancak mevcudiyetini hissedebilmektedirler. Kainatlara içerisinde bulunan güneş sistemleri, güneş sistemlerine de bu sistemlerin gezegenleri, o gezegenlere de uydular ve gezegenlerde bulunan cansız, canlı her şey tabidir. Burada insanları teşebbüse düşürecek bir nokta vardır ki tarafımızdan izahı icap etmektedir. Maddi değerin artması manevi değeri eksiltir demiştik. Görünüşü dünyadan çok daha büyük olan güneşin daha az manevi değere malik olması icap ederken, kendisinden madde bakımından çok küçük olan dünya ve diğer gezegenlerin ilk bakışta manevi değerlerinin güneşten fazla olması gerekir gibi gözükmektedir. İşte konu maddi değeri fazla olması sebebiyle manevi değerinin az olması icap eden güneşe, daha fazla manevi değeri olan dünya ve benzerlerinin tabi oluşu hadisesidir.
Asıl değer manevi değerdir. Kainatı dolduran esas madde ise kainatın değerini gösterir ve her şey bu esas maddeden hasıl olmuştur. Koca bir kainatta o kainatı dolduran maddenin esasından oluşan maddelerin iki türlü değerleri mevcuttur. Birincisi manevi değerleridir ve bu değer madde değerleriyle ters orantılıdır. İkincisi de madde değerleridir ki işte mevcut ilim bu esas üzerine kurulmuştur. Maddi değeri fazla olan güneş maddi tesirleriyle daha az madde değeri olan gezegenleri kendisine tabi etmektedir. Bu hal mutlak kanun icabıdır. Maddenin başladığı yerde maddi ölçüler başlar ve madde büyüklüğü ve kudreti oranında tesirler icra etmeye başlar. Bu hal manevi değerlerin çok azaldığı yerden, yani tali planların başlaması ile başlar ve manevi değerlerin azalması oranında artar. Bu artış maddeye olan alakayı ve maddenin ehemmiyetini arttırır. Madde ise manevi tekamül için en esaslı imtihan unsurudur. Ve bu sebeplerle en çetin imtihanlar maddenin en kuvvetli gözüktüğü yerlerde olur. Manevi varlıklar bedenlendirilerek madde içerisine sevk edilir ve madde ile imtihan edilirler. 25. Tekamül ve hak. İnsanların ayrı ayrı haklara sahip olmaları tekamül seviyeleriyle alakalıdır. Tekamül ise iki şekilde tezahür eder. Bunlardan birincisi esas olan tekamüldür ki buna Tanrı'ya yaklaşış diyebiliriz. Bir de dünya hayatı boyunca tekamülü vardır ve bu o insanın dünyadaki başarılarıyla alakalıdır. Dünya hayatına tesir eden en mühim faktör o insanın geçirmekte olduğu imtihanlardır ve çok defa dünya imtihanlarını o insan için güçleştirici mahiyettedir. İşte insan bunlarla mücadele ederek hem ebedi tekamülünü geliştirebilir hem de dünya imtihanlarından daha güzel faydalanabilir. Dünya imkanlarını elde etmek için insaniyetin girişmiş olduğu faaliyet hakikatte ruhun tekamülü içindir. İşte bu sebeplerle her insan ayrı bir hakka sahiptir. Toplumlarsa istedikleri kadar her insana aynı hakları tanımak imkanlarını vermeye çalışsınlar, bunda başarılı olamayacaklardır. Hak tanınmaz, fakat hak edilir.
26. Seyyal. Maddeler seyyalleştikçe manevi değerleri artar. Yani cisimler hafifledikçe manevi değerleri artar. Maddi değerleri ise eksilir. Dipnot: Seyyal. Keşifin zıttı, ince, nüfuz edici, akıcı, hafif. Kitaba dönüş. 27. Tali planlar. En yüksek değerli tali plan, manevi değeri en yüksek olan tali plandır. Şu halde bu hakikat, bir tali planın hakiki değeri, manevi değeriyle doğru, maddi değeriyle ters orantılıdır şeklinde izah olunur. En yüksek tali planda aşağılara doğru gidildikçe madde değerinin artması oranında plan manevi değerinden kaybeder ve en aşağı planda ise pek az manevi değer bulunur. En aşağı tali planda bile manevi değer mevcuttur. Şu halde canlı cansız, bedenli bedensiz, gözüken gözükmeyen, hissedilen hissedilmeyen, özetle her şeyin terkibinde hakiki değeri oranında manevi değer mevcuttur ve manevi değeri olmayan madde yoktur. 28. Madde. Dünya hayatı madde ile kaimdir. Madde, dünya hayatının en mühim imtihan vasıtasıdır. İnsanlar insan olarak yaşadıkları müddetçe varlıklarında madde taşımaya ve madde ile imtihan olmaya mecburdurlar. Sadece insanlar değil, her imtihana sevk edilen varlık ister dünyada ister dünya benzeri bir yerde olsun, muhakkak madde veya tarifi ve görünüşü maddeye uymadığı halde imtihanlarda maddenin yerini tutan vasıtalarla imtihan olurlar. Manevi değerlerin kabalaşmasından hasıl olan maddeler, manevi değerlerinin azalması oranında karışık bir manzara arz ederler. Madde imtihan vasıtası olmasından ve iyi kullanıldığı takdirde birçok faydalar temin etmesi bakımından değerli bir şeydir. Maddeyi lehine veya aleyhine kullanmakta insanlar mutlak plan icabı serbest bırakılmışlardır. İşte maddi değerler arttıkça manevi kıymetinden kaybeden manevi değerler ihtiva eden ve mevcudiyetinde sonsuz derecede hasıl olmuştur. Bu hasıl oluşun sebebi ise manevi değerlerin son derece kabalaşmasıdır. İlk tali plan, tali planlar içerisinde en yüksek manevi değerler ihtiva eden ve mevcudiyetinde sonsuz derecede az miktarda madde bulunan plandır.
Bu planın da kendi içerisinde kademeler ve mertebeler mevcuttur. İşte en son mertebede bu ince varlık iyice kalınlaşır ve bu kalınlaşmanın tesiriyle kainatları ve kainatların mensuplarını hasıl eden maddenin esası hasıl olur ki, buna misal olarak ser ve benzerlerini gösterebiliriz. 29. Benlik. Benlik iddiasında bulunan bir insan, kendi kendisini aldatan ve öğrenmesi icap eden şeylerle kendisi arasına bir duvar çeken zavallıdır. Kendisini diğer insanlardan değerli bulan insan, değersizliğinin dahi farkına varmaktan acizdir. Kendisini değersiz bulduğu halde etrafa değerli gözükmek için her fırsatta üstünlüğünü iddia edenlerle riyakar fakat iltifatkar sözleri, doğru fakat acı hakikatleri tercih edenler tedaviye muhtaç kimselerdir. Doğru fakat acı hakikatleri riyakar fakat iltifatkar sözlerle tercih edenlerse en az dosta sahip olanlardır. Hayattaki iyiliği sadece kendilerine yöneltmiş iyiliklerden ibaret sayanlar ve başkalarından beklediklerini asla kendileri göstermek veya vermek istemeyenlerse hayatlarının dünya faslını pek acınacak bir şekilde kapamaya namzet olandır. 30. Egoizm. Egoizmin var olabilmesi için bazı şartlar gerektir. Her şey gibi egoizm de varlığını temin eden şartların mevcudiyetine bağlıdır. Egoizm gerek manevi, gerek maddi hayat için geçerlidir. Bu, egoizmin maddi ve manevi her iki hayatta da rol oynaması demektir. Bir bedenli veya bedensizin tekamül derecesini anlamak için o şahsın egoizm ölçüsü güzel bir faktördür.